Keyif okulu seni bekliyor. Haydi koş geç kalma, herkes toplanıyor. Sen de alkışla 1, 2, 3, bilgi en büyük güç.
Keyif okulu. Merhaba çocuklar. Bu ne? Uçak. Peki bu ne? Bavul. Hey, burada da var. Ne bu? Tren. Bunların hepsini gördük. Anlaşılan bugün seyahat edeceğiz. Peki neyle seyahat edelim? Trenle. Bugün tren ile Afrika'ya seyahat edeceğiz. Ama önce trenimizin raylarını kurmamız gerekiyor. Rayları getirdim. Teşekkürler Max. İşte seyahatimizi gerçekleştireceğimiz raylarımız geldi. Onlarla uzun bir tren yolu yapıp Afrika'ya seyahat edelim. Ama önce kamyonumuzu boşaltalım. Son olarak tren garımızı da yerleştirelim. Çünkü birazdan buraya bir tren gelecek.
Birazdan trenimiz gelecek. Afrika için biletimizi alalım. Beyefendi, Afrika'ya bir bilet alabilir miyim? Buyurun biletiniz. Teşekkür ederim.
Bana da Afrika için bir bilet lütfen. Tabii ki. Buyurun biletiniz. Hop, teşekkür ederim.
Değerli Afrika yolcuları, trenimiz gara gelmek üzere.
Saat tam 1. Trenimiz gara geldi.
Afrika yolcuları, trene binebilirsiniz.
Hey, trenimiz geldi. Bavullarımızı Koyalım. Çok heyecanlıyım. Ben de heyecanlıyım. Hadi bavulları koyalım. Biz de vagonlarımıza binelim. Ben de biniyorum. Çok heyecanlıyım.
Son çağrı, Afrika'ya gidecek yolcu kalmasın. Afrika seyahatimiz başlamıştır.
Yuhuu, köprüden geçiyoruz. Yuhuu, İşte Afrika seyahatimizin sonuna yaklaşıyoruz.
Timsah, su aygırı.
Oh, Afrika'da ne kadar çok hayvan var. Burada bir maymun. Bakın nasıl da zıplıyor. Aa, görüyor musun? Orada bir papağan var.
Vagondan bavullarını aldım.
Hey, bakın burada bir zebra var. Aa, bakın yılan da var. Burada da bir örümcek var. Bakın bu Afrika kaplanı su içiyor. Hey, senin bavulun nerede? Aa, benim bavulum. Aa, görüyor musun? Maymun indirmiş benim bavulumu vagondan. Oo, ne kadar güzel. Gel bir fotoğraf çekilelim. Hey arkadaşlar, bavulla yaptığımız Afrika seyahatini beğendiniz mi? Beğendiyseniz Keyif Okulu'nda yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.